Herkese selam dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Granny oynayacağız. Hem de Granny'miz, çılgın ninemiz Barbie olmuş arkadaşlar. Evini pes pembe yapmış. Korku dolu anlar hepimizi bekliyor. Bakalım, ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Ve 5 gün diyor, 5 günüm var diyor. İlk defa Granny oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Birçok Granny videosu var. Lakin bu modda bu şekilde görmedim video. Bu yüzden ilk olsun dedim ve ilk videoyu da çekmek istedim. İlk oyunumdan bazı şeyleri bilmiyorum büyük ihtimalle. Çünkü yanılacağım ve yenileceğim diye düşünüyorum. Umarım başarılı olabiliriz arkadaşlar. Bakalım, şurada kapımız var. Şuradan bir çıkalım. Evde anahtar yok ama çıkabiliyoruz. Şu sağ taraftan bir bakalım. Yani oyunun sesleri falan mükemmel olmuş. Çok beğendim, ürpertici. Şuralarda bir şeyler var mı bakalım. Yok. Bu ne? Şurada yok bir şey. Anahtar gibi bir şey bulmam lazım galiba. Bu arada nineye de tabii dikkat etmek lazım. Şuralarda bir şeyler var mı? Şu ne? Peki. Aha. Bir hareket etti. Aha. Lan gizli kapı mı var burada? Ha evet gizli kapı var, gizli kapı var. Buradan geçmem lazım diye düşünüyorum. Bir bakalım. Heh. Aa geçtim, çok iyi. Aha aşağı iniyor. Tamam, buradan bir aşağı inelim. Bir tane daha aynısından var. Lan. Bu niye açılmıyor? Tam eğilerek gideceğiz büyük ihtimalle. İt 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 it. Dur neyse, dur birazdan bakarız. Şu çekmecelere bakalım. Çekmecelerde hiçbir şey yok. Tamam, orayı aklımda kaldı ama bir de şurada bir şey var. Weapon key diyor. Bunun anahtarını bulmamız lazım. Aa tamam, böyle yandan ittireceksin. Tamam. Oyunun mekaniğini az çok çözdüm arkadaşlar. Ha, burada bir anahtar var. Bu anahtar ne işe yarayacak? Şunu açar mı? Yok. Açmıyor. Tamam, o zaman bu anahtarı açacağımız bir şeyi bulmamız lazım. Evet. Şimdi şurada bir kapı var. Aha. Bu ne be? Bu ne? Yok bir şey olmadı. Burada da bir şey yok. Ha, yere düştü. Neyse o zaman dur, bununla daha sonra ilgilenirim diye düşünüyorum ya. Bu ne, bir resim parçacığı. Tamam, yapboz galiba. Aha düşürdük, eyvah. Bunu düşürdüğümüze göre büyük ihtimal Granny gelecektir arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum yani, seslere duyarlıdır bunlar. Evet, in abi aşağıya. Şu ne hocam? Merdivenin altında bu ne?
Bunları sökmek için bir el aletine ihtiyacım var diyor. Yalnız evde nasıl bir tasarımdır arkadaş yahu. Gerçekten ürpertici bir ev olmuş. Tamam, ittirdim, yeter. Kalk. Evet, burada neler var? Abi evi tanımamız lazım ya. Evi tanımamız lazım çünkü evin hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve nasıl yapacağımı da inanın hiç bilmiyorum. Tamamen spontane gelişecek her şey. Parça. Acaba o yukarıdaki resimle bunu mu birleştirmem gerekiyor? Olabilir, öyle olabilir, olabilir. Onu denemem lazım. Granny'e de çok korkuyorum ya, Granny'den. Barbie olmuş, senin neyine Barbie ya? Sen kaç yaşında ruhsun ya. Tamam, bunu alayım o zaman. Dur bakalım, aşağıya bir inelim. Tekrardan anahtar nerede? Heh, anahtar da burada. Lazım olursa geri döner alırız diye. Abi ev çok benziyor birbirine ya. Bütün odalar acayip benziyor ya. Bence çok zor ya. Acaba dede var mı burada? Bilmiyorum dedeyi. Aha, bunu da devirdim. <laughs> Vallahi her şeyi deviriyoruz he. Tamam, bunu buraya takacağız. Niye olmuyor ya? Tamam, yapbozun diğer parçası bende. Neden olmuyor? Allah! Eyvah eyvah, yakalandık eyvah. Of, çok kötü yakaladı yalnız bu arada. Lan bir anda geldi ya. İnan hiç görmedim. Ne sesini duydum ne bir şeyini. Oo, ikinci gün. Bakalım ikinci gün <laughs> neler yapacağız ya. Tüh, yakalandım, kötü oldu. Şimdi beni gene aynı yerden başlatıyor. Evet. Aynı yerden başladık. Şuralarda gene bir şeyler koydum acaba ya? Ya biraz ipucu lazım ya. Bir göster bana. Kapı. Aha, kapıyı kilitlemiş. Açılmıyor. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Granny. Nasıl çıkacağız? Barbie Granny. Bana bunu bir anlat ya. He, nasıl çıkacağız buradan? Buralarda bir şey koymamışsın. Hiçbir yerde bir şey yok. Yatağın altına girsek. Yatağın altında da bir şey yok. Acaba ses falan yapacağım da gelecek, kapıdan mı çıkacağım ya? Öyle aha. Aha, bir yere düştü, ses yaptım. Ya o zaman tamam, gelecek. Aha, gelmiş bile. <laughs> Gir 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 gir. Abi ya çok çabuk geliyorsun ya. Bu kadar da hızlı gelinmez ki. İnanın hiç duymuyorum ya. Ses kasmamı geliştirmem lazım. Tamam, gidiyor yavaş yavaş. Artık biz de şuradan çıkalım. Bak oraya bak, kapan atmış bak, görüyor musun? Da orada bakta mı kaldın sen kanka? Şunu acaba ben bunun suratına falan fırlatsam da böyle birkaç saniye kilitli. Aha geliyor bak bak. Geliyor geliyor. Al bakalım şunu. Eyvah hayır. Aa, olamaz. Nereden denedim? Olmuyormuş ya. Ben zannettim Scary Teacher'daki gibi üstüne attığım zaman orada kalacak, donacak falan. Hiç öyle bir şey de olmadı ya. Ama en azından odadan nasıl çıkacağımı anladım bu arada. Bir ses yapacağız ve Granny içeri gireceğiz. Bir de saklanacağız ve o gittikten sonra artık dışarı çıkabileceğiz.
Şu sesleri bir yapalım o zaman ya. Gelsin de hemen. Şuradan çıkalım gidelim. Evet tamam. Şimdi gelir diye düşünüyorum. Gir yatağın altına. Heh, geldi. Tamam. Tamam, şimdi de gidiyor. Evet, şimdi biz de kalkalım artık. Evimizi keşfetmeye devam edelim bakalım. Neler yapabiliriz? Şöyle usul usul fazla fazla ses yapmadan. Bak aşağıda gidiyor, bak bak. Ya yakalamaya gelince hızlı hızlı geliyorsun ama giderken de çok ağır gidiyorsun ya. Bu haksızlık ama bu haksızlık. Küstüm, bana ne? Şu aşağı kata da zaten bir inemedim. Oraya da merak ediyorum ya. Şöyle usul usul yavaş yavaş şuradan kaçıp da gidebilir miyim hocam? Şu kapıya bakalım. Açılsam açılmıyor tabi, buraya kilitledi haliyle yani. Aha, burada bir kapı var. Oh man, burası da yukarıya çıkartıyor. Tamam. Şuralara bakalım. Buralarda farklı farklı şeyler var. Bunun içine girebiliyorsun. Burada yine gizli bir geçit var bence. Ama bunu açman için yine bir alete, edevata ihtiyacım var diyor. Ha, yine parçacık. Tamam, şuradan aşağı atlayalım o zaman. Hayır, olamaz ya. Üzerine düştüm ya. Bu kadar şanssızlık da olmaz ki. Ama hayır ya. Of ya. Ya kadın bizi yakalamıyor ya. Biz kadının kucağına gidiyoruz resmen ya. Böyle bir şey olur mu? Bak orada bir şey de parlıyor. Onu da görüyorum aslında ama yani onun için tamam, o zaten gözümüzün önünde. Bak buralarda şeyler koymuşsun ama ayıp ya. Of. Tamam, pes etmek yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık yavaş yavaş oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Burası neresi ya? Tamam. Farklı bir oda. Anlaşıldı. Evet, tamam, şuradan geri. Bunu alabiliyoruz mu elimize? Yok. Aha. Şuraya hocam giremiyoruz mu? Hocam gir. Heh, tamam. Tamam, burası aşağı inen taraf. Az çok kafamda şekillendi arkadaşlar oyunun evin belirli kısımları. Tamam, buraya bakmıştık. En son burada bir anahtar bulmuştuk diye hatırlıyorum. Peki o anahtarı tekrar bulabilir miyiz? O anahtar bir şeyde kullanılacak yani. İlk adım o olsun diye düşünüyorum. Şimdi tamam. Aşağı doğru inelim mi? Yavaş yavaş. Aynen, Granny'nin sesini de kasalım bu arada. Gelirse fena olur. Bak gene bak, hareket etti ama yok ya. Bunda da bir şey olabilir ama çözemedim. Tamam. Aha bak yine yere düşürdük. Onu büyük ihtimal gene duydu bizi ve peşimize takıldı. Şuradan devam edelim bakalım. Buranın devamında ne olacak? Abi her yer pembe ya. En azından bu korku oyunu bir nebze tatlılaşmış. Bak. Şuna çok kafam takıldı ya. Buralarda bir şey var mı? Yok. He, safe cave. Aa, az önceki anahtar burayı açıyor büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle orayı açıyor. Tamam, bunu çözdük. Şimdi evi gezmeye devam edelim arkadaşlar. Evet, gezelim gezelim gezelim. Arkamıza da bakalım ya, seslerini duyuyorum ama. Burası nereye çıkacak çok merak ediyorum. Hop. Burası neresi ya? Aa, bahçe kapısı büyük ihtimalle. Aynen, bahçe kapısı. Buradan içeriye bir giriş yapalım bakalım. Bu ne? Bu ne ya? Shotgun diyor. He. Tehlikeli kesme aracı, tamam. Ne yapacağız? Neyse tamam. Bakacağız. Şu. Oo, evin anahtarı lazım diyor. Ve Granny de yavaş yavaş geliyor galiba. Sesini duyuyorum sanki. Aynen geldi ya. Geldi baş belası. Şuradan fake atabilir miyim? Şu fake'i atabiliyoruz mu? Hop. Tamam güzel. Tamam attım fake'i. Bahçe de güzelmiş ama bu arada. Tamam. Yavaş yavaş artık bazı şeyler canlanıyor kafamızda. Ghost mode yok arkadaşlar bu oyunun. Olsaydı ondan bayağı bir şey öğrenip öyle oynardım ama bu şekilde. Tamam, alt katı bu taraf böyleymiş. Şimdi biz gene üst kata çıkalım bakalım. Atladığımız bir yerler var mı? Onlara bakalım. Dostlar bu arada kanalıma abone değilseniz şu anda kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Evet. Şöyle devam. Tamam, bu da aşağı kata iniyor. Ya ne kadar çok odan varmış senin ya. Türlü türlü. O anahtarı bulamadım bir türlü ya. Bak kafiyeyi görüyor musun? <laughs> Yok, burada yok. No. Bu ne? Aha. Bu ne be? Aa, ya her yerde gizli oda var arkadaşlar ya. Kim bilir daha göremedim bak. Ben buradaki her şeyi çözdüm zannediyordum ama öyle bir şey yok. Gördün mü? Bak burada bir ayı çıktı ya. Ayıcık çıktı. Yani her an her şeyden bir şey çıkabiliyor. Şimdi aşağı inelim ve şunu düşürmeyeyim bu sefer, kurban olduğum ya. Aha, anahtarı aldım. Anahtarımızı aldık. Düştü mü? Heh, düşmedi. Tamam. Şimdi devam edelim bakalım yolumuza. Gene karşımıza neler çıkacak. Az çok evin şekli şemali kafamda belirdi. Bunu da yapabilirim. Hayır ya, pis kadın ya. Nereden görüyorsun sen beni ya? Gene yakaladı abi. Hiç ses vermiyor ya. Çıkacağım yeri biliyor. O beni yakalamıyor. Ben ona gidiyorum her seferinde ya. Of.
Oy oy. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bakalım bir şeyler yapabileceğiz. Bak iki tane koymuşsun bu sefer ya. Bu kadar çirkeflik olmaz ki ama. Peki. Bak orada, görüyor musun orada bak. Öyle uyuz uyuz gidiyor. Ama mesele beni yakalamaya geldiği zaman, bir tanesi gitmiş bunların. Mesele beni yakalamaya geldiği zaman var ya, böyle maraton koşusu gibi oluyorsun ya. Sevgili Granny. Dede nerede dede? Dedeyi öldürdün mü? Ne yaptın? Çabuk cevap ver bize. Çabuk. Bu arada canıma <laughs> korku oyununu var ya. Bu ne ciddiyetsizlik ya. Korku oyununu resmen gülerek anlatıyorum ya. Bu da bizim yorumumuz olsun ya. Sıkıntı yok. Kardeşlerim beni anlıyordur zaten. Şimdi yukarıya tekrar çıkalım. Bu ne ya? Bunu... Aha ya ama ya olmaz ki ya. Abi her seferinde kucağına düştüm ya. Bak beni bir odaya tıkadı, gördün mü? Beni bir odaya tıkadı. Ne yapacaksın bana? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çok merak ettim. Oy Allah'ım bu ne ya? Bu ne korkunç bir şeydi. Dostlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun devamı için like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.